Ayın 10'undan itibaren yaklaşık bir 6 gün içinde 7 tane ciddi vakamız oldu. Bunlardan hemen hepsini yoğun bakıma yatırdık. 2 tane ölümle sonuçlandı. Diğer 5 tanesi de hala entübe. Bir tanesinde durumu çok ciddi, kötü sonuçlanabilir. Çünkü birkaç kere kalp masajı yapmak zorunda kaldı. Çok ciddi bir kan parametrelerinde bozulmayla geldiler. Hatta yoğun takip etmemize rağmen bir türlü toparlayamadık. Muhtemelen metil alkol oranını yüksek kullanmış olabilirler. Çünkü bunda 15-20 cc toksik etki yaparken 100-150 cc ölümle sonuçlanıyor. Genel itibariyle birkaç hastamızın Fatih bölgesinde aldığını öğrendik. Ailesinden aldığımız hikayeyle. Bir tanesini 112 servisi getirdi. İki tanesi kendi ayağıyla geldi. Ama bunlar çok hızlı kötüleşiyorlar. Kendi ayağıyla gelmesine rağmen çok hızlı bir şekilde bilinci kapanıp entübe etmek zorunda olduğumuz hastalar oldu bunlar. Kısmi bir aslında zehir gibi bir şey. Endüstriyel alanda kullanılan bir şey metil alkol, sahte alkol dediğimiz. Bağırsak ve mide şikayetleriyle kendisini gösterir. Bulantı, kusma, halsizlik olabilir bazen, bilinç değişikliği olabilir. Baş ağrısı yapar. Tükettikten sonra bu gibi şikayetler olan hastaların özellikle bu dönemlerde bir hastaneye başvurmalarında fayda var. Kendisini iyi hissediyor olabilirler ama çok kısa sürede çok istenmediğimiz sonuçlarla neticelenebilir. Sahte alkol zehirlenmelerindeki ölümlerin yüksek olmasının bir sebeplerinden biri de bu. Yani bu şikayetler genelde diğer hastalıklarda da görülen şeyler. Şüpheli alkol tüketimiyle ilgili bir anamnez, bir hikaye alabiliyorsak hızlanabiliyoruz. Yoksa biraz daha süreç alabiliyor. Çünkü laboratuvar parametreleri beklemek zorunda kalıyoruz. Yani alkolün orijinalinin de sahtesinin tüketilmesini kesinlikle istemiyoruz. Damarları bozar, mesela beyin kanaması yapabilir. Yılbaşı döneminde yani öncesinde ve hafif sonrasında böyle bir başvurularda bir artış oldu.